Eğriçayır'dan merhabalar. Bugün size lavanta balımızdan bahsetmek istiyorum. E, lavanta bitkisinin ana vatanı Toroslardır, Akdeniz kuşağıdır. Tüm Akdeniz kuşağında Türkiye'den e, Fransa'ya kadar bu lavanta bitkisi yetişir. E, bizim de Mersin içerisinde e, arıcılarımızla birlikte bu lavanta balını üretiyoruz. Çok hafif bir aroması var ama kendine özgü bir aroması var. Yani normal e, keven balı gibi çok da aromasız bir bal değil. E, ama tüketicilerimiz daha önce hiç lavanta balı yememişse genelde lavantanın kokusunu ve tadını arıyor bu balda. Hani öyle bir tat koku yok yani e, lavantanın koku, tadısı, e, tadı balına yansımıyor ama balının da kendine özgü bir tadı ve kokusu var. Yani bir kere lavanta balını yedi, yedi, tattığınız zaman daha sonraları evet bu lavanta balı diyebileceğiniz ayırt edici bir özelliği var. Eğer hafif aromalardan hoşlanıyorsanız mutlaka bu balı e, denemelisiniz, tavsiye ederim. E, genelde sakinleşmek için e, tüketicilerimiz günlük e, bir iki tatlı kaşığı bu baldan tüketiyor. Siz de mutlaka denemelisiniz. Şimdiden afiyet olsun.